Bunu size getirdim. Bunun ismi ne Ramazan? Klinder klinder. mi? Ee, o ne demek? Hani inekler... <laughs> gel buraya gel. Gel bana anlat ne demek bilmiyorum nasıl yiyeceğim bunu? Bunu nasıl yiyeceğim ben? Nasıl ekmek yiyorsun öyle ye. <laughs> tamam da bunun ismi ne ve neyden yapılıyor? <laughs> Ben yapıyor. Anne yapıyor. kim yapıyor? Annen yapıyor. Şefika, Şefika. Bu nasıl yapılıyor Şefika? Ya hani inek doğum yapıyor ya. Hı hı. İşte onun sütünden yapıyor. He. Benim bu henderdir. He. Benim inek yani doğum yapıyor. Hı. sütünü işte çok varıyor ya. Hı hı yapıyoruz. Hı hı. He, bezeklerden de yapıyoruz. Hı hı. Ha ben bezekim. Bize. Bezek Keçi. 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 Keçidir. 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 Geyik gibi mi? Ama <laughs> o, o şeydi. Ha şey diyor boynuzları var diyor onun da geyiğe benziyor boynuzları. Hı hı. O da doğum yapınca hı hı. abuz çıkıyor. Teşekkür ederim Ramazan. Bu bir şeydir.